Herkese merhaba, ben Şeyma, kanalıma hoş geldiniz. Bu video bir alışveriş videosu olacak. Gratis'ten, Watsons'tan, Defacto'dan, Macrocenter'dan ve Nike'dan yaptığım alışverişlerden bahsedeceğim. Aslında çok minik bir alışveriş bu. Gratis ve Watsons'ta Sevgililer Günü indirimi olması sebebiyle <laughs> ben de elimde tükenmiş olan ürünleri almıştım. Bu videoda hem o ürünlerden çok kısa bahsedeceğim hem de neler olduğunu göstermeye çalışacağım. Umarım güzel bir video olur. Umarım sıkılmadan izlersiniz. Watsons alışverişinden bahsetmek istiyorum. Gördüğünüz gibi minicik bir poşette iki ürün aldım çünkü. Biri Kalyon'un şöyle tırnak sertleştirici bir ürünü. Genelde ben bir ürün ihtiyacı hissediyorsam eğer tırnakları güçlendirmek için bir ürün alayım. Bunu öncelikle Google'da blog yazanlarda bir aratıp önce onlarda okuyup çoğunluğun yorumuna göre bir ürün belirleyip gidip o ürünü alıyorum. Kalyon da bunlardan bir tanesiydi. Çok fazla iyi yorum almış bir üründü. Ben de denemek, yani bu üründen tabii ki memnun kalırsam o da benim her zaman alacağım ürünler arasına girebilir belki de. Pure Beauty'nin bu göz jelini aldım. BB kremi, CC kremi gerçekten çok severek kullanan YouTuber'lar ve blogger'lar takip ettiğim için güvenerek aldım. Umarım memnun kalırım. Gratis alışverişine geçiyorum. Syoss'un bir saç spreyini aldım. Keratinli bir saç spreyi. Özellikle almadım. Ben ekstra güçlü tutuş istiyordum. Yani 4 numara. Şu anda kullandığım bu. <laughs> Kullandığım diyemedim. Çünkü beraber kullanıyoruz Tolga'yla. Genelde o çok fazla kullanıyor. Ben çok fazla saç spreyi kullanmıyorum. Özel günlerde özellikle kullanıyorum. Günlük hayatta hiç saç spreyi kullanmam. Ama o sürekli saçlarını şekillendirdiği için işe giderken vesaire. O yüzden sürekli saç spreyi kullanıyor. Bundan çok memnundum. Bundan öncekinden de çok memnundum. Bir tane daha kullandık. Böyle Syoss'tan gidiyoruz. Bu bitmek üzereydi. Bir tane daha almak istedim. Keratinli falan diyor işte, bir şeyler bir şeyler zırvalamış. <laughs> Ama ben bunlara hiç inanmıyorum tabii ki de. İşte yok saçı güçlendir. Ya saç spreyi saçı neden güçlendirsin? Neden korusun? Çok saçma yani. Yıpratacak bir şey saçı. Ben buna hiçbir şekilde inanmıyorum. Kimse de inandıramaz. Ama şöyle bir şey. Syoss'un saç spreylerinde şu var. Kesinlikle kalıntı bırakmıyor. Hani böyle saçınızın dibinde kepek kepek bir şeyler, öyle şeyler olmuyor. Saçınız yapış yapış böyle bir o hani sıktığınız zaman böyle bir yapış yapış olur ya. Saç böyle bir basık durur. Kesinlikle öyle bir şey, öyle bir etkisi yok. Gayet saçınız böyle Hacimli duruyor. Gerçekten güçlü bir tutuş sağlıyor. Ben çok konuştum bununla ilgili. Aman öf. Vallahi ya. Nivea'nın bu çift etkili göz makyaj temizleyicisi. Bunun üzerine çok fazla konuşmam gerek yok. Bu da şöyle bitmek üzereydi. İlk bununla başlamıştım ben bu çift bazlı göz makyaj temizleyicilere. Bir tane Essence'in bir şeyini almıştım, eyeliner'ını. Ve o eyeliner benim gözümden hiçbir şekilde çıkmıyordu. İşte çift bazlı ürünlerin çıkaracağını falan okumuştum internette. Hep araştırmacı gazeteci ben. <laughs> Hep araştırıyorum yani bir şeyleri. İnternette araştırma hiçbir şey yapmıyorum nedense. Ve bu Nivea ile tanışmıştım ilk. Nivea'nınkini aldım. Sonra Neutrogena'nınkini denemek istedim. Ama Nivea'nınki kadar etkili olmadığını gördüm. Nedense herkes ondan daha çok memnun kalmış ama ben çok memnun kalamadım. Yeniden Nivea'ya döndüm. Sonra Görkem Karman'ın bu son çektiği Ocak favorilerinde galiba Garnier'ın bu çift bazlı, işte çift etkili daha doğrusu göz makyaj temizleyicisinden bahsetmiş. Ve hiçbir şekilde yağlanma bırakmadığından bahsetmiş. Çünkü bu ürünleri kullandığınızda böyle bir sonra yağlı yağlı kalıyor. Ben onu aradım aslında ama bulamadım. Sanırım çoğu kişi Görkem <laughs> Karman'ı takip ettiği için herkes onu bir an önce tüketmiş. Daha önceki indirimlerde falan görüyordum çünkü. Ama bu indirimde göremedim. İndirimde olmasa dahi görürsem alıp denemeyi gerçekten çok istiyorum. Neutrogena'nın Visibly Clear. Benim bu telaffuzlarım ne olacak? İngilizce kursuna gideceğim. Sırf şu ürünleri <laughs> öyle bir şey olabilir mi yani? Sivilce temizleyici jel Neutrogena'nın. İşte iki kat konsantre formül bla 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 bla. Arkasında bir sürü şey yazmışlar yine. Ama ben kendi izlenimlerimden bahsedeceğim. Bir kere kuru ciltliyseniz çok üzgünüm ama bu ürün size göre değil. Ki ben kuru ciltliyim ama kullanıyorum <laughs> ve favorim yani. Ama neden? Çünkü bu ürün öyle bir ürün ki bir kere her şeyden önce çok güzel bir kokusu var. Kokusuna bayılıyorum. Pompalı olması. Mesela ben bunu el sabununun yanına koyuyorum, lavabonun kenarına. Orada duruyor ki hani üşenmeyeyim diye. Çünkü ben inanılmaz üşengeç bir insanım. Yani bildiğiniz Garfield. Hani Garfield'ın insan haliyim ben yani. Bu tarz şeylerin hep elimin altında ve hep böyle pratik bir şekilde olmasına özen gösteriyorum. Çok pahalı cilt ürünleri de kullandım. Çünkü benim bu yüzümde böyle minik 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 sivilceler var. Bu geçiriyor mu? Hayır, geçirmiyor. Ama şöyle bir şey var. Bu ürünü kullandığımdan beri çok fazla o benek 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 şeylerden olmuyor. Bu ürün siyah noktaların oluşumunu gerçekten engelliyor. Ama var olan siyah noktanıza bir etki etmiyor. O yüzden ben bu ürünün siyah nokta temizleyicisini de kullanıyorum. Sivilce oluşumunu engelliyor. Çok uzun süredir tahtaları bir yerlere vurayım. Hiç sivilcem çıkmadı. Daha çok cildimi kurutuyor. Ama bununla yüzümü yıkadıktan sonraki o ferahlık hissini o kuruluğa tabii ki de değişiyorum. <laughs> Yani ben de çok güzel değişiyorum. Çünkü gerçekten bununla yüzümü yıkamadan ben Yüzümün temizlendiğine kesinlikle inanmıyorum. Çok güzel köpüren bir ürün. O köpürme olayı zaten benim için çok önemli. Eğer bir şey köpürmüyorsa o şey benim için temizlemiyordur yani. Bu ürünün köpürmesi de yeterince köpürüyor olması da benim için çok büyük bir avantaj. O yüzden bu ürünü de çok severek kullanıyorum ve hemen gidip biter bitmez bir tane daha aldım. Tırnak törpüm artık çok kötüydü ve gerçekten iyi törpülemiyordu. İyi bir tırnak törpüsü almak istedim. Bu da indirime girmişti. Benim için gerçekten çok iyi oldu indirime girmiş olması. Maybelline'in bu maskarası gerçekten benim favorim. O yüzden <laughs> bundan da bir tane aldım. Daha bu bitmedi ama büyük ihtimalle bir süre sonra bu da bitecek. <laughs> Yani neden normal fiyat alayım ki indirimli fiyatı varken, değil mi? Mantık. Beauty Blender. Benim Beauty Blender'ım şu an kullandım zaten bayağı kirli. Bayağı gitti yani. Çünkü ben çok hunharca yıkadığım için bunun böyle böcekli möcekli bir videosu var ya, ondan birazcık korktum galiba <laughs> ben. O yüzden bu tarz böyle makyaj malzemeleriyle ilgili olan şeylere çok dikkat ediyorum. Bir tane de uzun lafın kısası Beauty Blender aldım. Gratis'ten bir de L'Oreal'in Super Liner Extra Black Gloss <laughs> eyeliner'ından aldım. Bu eyeliner'ım da bitmek üzere. <laughs> Bu eyeliner'ı gerçekten çok seviyorum. Şu an zaten gözlerimde gördüğünüz, biraz yakına geleyim. Kendileri. Gördüğünüz gibi gayet simsiyah. Sürümü inanılmaz kolay. Herhalde benim fırçalı kullandığım eyelinerlar arasında en en çok böyle kolay sürdüğüm bu ürün. Böyle en koyu siyah yaptığınız makyajlarda bile siyahlığı gerçekten çok iyi derecede görünebiliyor. Çok kolay temizleniyor. Gayet eyeliner yani. Bildiğiniz eyeliner. Şimdi Defacto'dan aldığım üründen bahsetmek istiyorum. Defacto'dan bir tişört aldım sadece. Bir şey iade etmemiz gerekiyordu ama iade süresi geçmişti ve onun yerine bir şey almamız gerekiyordu. Hep böyle bir şey bir şey bir şey gidiyor. Çünkü çok uzun, hiç girmek istemiyorum oralara. Ondan sonra Tolgacığım bir tane eşortman aldı. Ben de bir tane tişört aldım. Bu sevgililer günü, hatta etiketi de önünde. Böyle sevgililer günü için bir şey hazırlamış Defacto, bir bölüm. O bölümde işte böyle my hero, my işte efendim princess, böyle benim prensesim, benim kahramanım falan <laughs> gibi böyle o birbirini gösteren tişörtlerden falan vardı. Ben de aralarında bunu buldum. Zaten böyle siyah beyaz bir tişört istiyordum. Çünkü bir blazer ceketim var ve birazdan göstereceğim ürünle <laughs> beraber o tarz bir kombin yapmayı istiyordum. Onun için de böyle bol bir tişört istiyordum. Bu X large. Neden X large? Ben normalde small ya da medium giyen bir insanım ama ben bu tarz tişörtleri bol giymeyi seviyorum. Aslında bu üzerine oturan bir tişört. Ama ben hiç sevmem üzerime oturan böyle body gibi tişörtleri, hiç sevmiyorum.
O yüzden böyle bol olsun istedim. Macrocenter'dan yaptığım alışveriş. Aslında yani evet oradan bir sürü şey aldım ama <laughs> burada gösterebileceğim sadece bu ürün. Bir sıcak su torbası ama bildiğiniz gibi bir sıcak su torbası değil. Kendilerinin bir de böyle tatlışko bir arkadaşı var. <laughs> Çok tatlı. Çok tatlı değil mi? Ben bunu kaplanlısını almak istemiştim aslında. Ama Tolga ısrarla bana zürafa al dedi. Yani böyle artık orada bana ne kastetmek istedi bilmiyorum. Bunu şöyle arkasını <laughs> açıyorsunuz. Sıcak su torbasına sıcak suyu dolduruyorsunuz. Doğal olarak. <laughs> Yani ne yapacağız? Başka ne yapacaksak? Bunun içine koyuyorsunuz. Tabii bu sıcak su torbası şişmiş oluyor o an. Bu zürafacığın da göbüşü çıkıyor. Çok tatlışko. Evet, gördüğünüz gibi içine koydum. Sonra bunu alıp böyle sarılıyorsunuz. Sıcacık, sıcacık bir zürafa. Ay. <laughs> Evet, aslında bu çocuklar için olabilir mi diye düşündüm ama üzerinde çok işte hani sıcak su torbası olduğu için ve tehlikeli olduğu için çocuklara çok fazla yaklaştırmayın. İşte çocuklardan uzak tutunuz gibi bir uyarılar yazmışlar. O yüzden pek çocuklar için de olduğunu düşünmüyorum. Bence benim gibi çocuk ruhlu yetişkin insanlar için yapılmış bir şey. Ummadığım anda karşıma çıkan <laughs> Air Force'lar.
Öyle değil mi tatlım?
Biliyorsunuz ülkemizde bir Air Max fırtınası vardı ve ondan sonra bir Air Force fırtınası çıkıverdi. Ben de o fırtınaya kapılıverdim. Çünkü neden? Ben hem klasik hem spor ikisini bir arada giymeyi seven bir insanım. Annem benim çok klasik bir kadın. Ben çok sportifim. Annem bana her zaman hanım hanımcık giyin Şeyma. İşte etek giyin Şeyma. Hep pantolon giyiyorsun Şeyma. İşte tişört giyiyorsun Şeyma. Gömlek giy Şeyma. İşte böyle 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 sürekli bana klasik olmayı vurgulayan bir kadın. Canım benim. Çok seviyorum onu. O yüzden ben de böyle bir şey oldu. Hem klasik hem spor giyinen bir insan oldum. Mesela bu aldığım tişörtü bir tane blazer ceketim var. Onunla beraber giyeceğim. Altına da kot pantolon ve onun altına da bunları giyeceğim. Gerçekten çok fazla aradım. Nereye girsem herkes aynı şeyi söyledi. Geldiği gibi bitiyor. Geldiği gibi bitiyor. Bu sefer geldiği gibi bitmedi. <laughs> Çünkü gelir gelmez ben gelmişim. <laughs> Yani Brandium'daki Nike'da buldum ben. 38 numara olması sebebiyle ayaklarım çok kolay da bulamıyorum 38 numara ayakkabı. Kalıpları kesinlikle tam kalıp. Ben 38 giyiyorum ve 38 oldu. Air Max'lerde öyle olmuyor mesela. Air Max'lerde 39 falan oluyor yani. Bir numara büyüğünü almak zorunda kalıyorsunuz. Ama bu ayakkabının kalıbı normal kalıp. Fiyatına gelince fiyatı 289 liraydı ama ben 239 liraya aldım. Oradaki bayan bu durumu şöyle açıkladı. Bu çocuk kalıpmış. Yetişkin kalıpla hiçbir farkı yok. Sadece çocuk olarak geçiyor.
Ve fiyatı yetişkininkinden daha uygun. Biz müşteri memnuniyetini sağlamak için öncelikle çocukta bakıyoruz. Daha sonra yetişkinde bakıyoruz. Hani çocukta varsa çocuktan veriyoruz ki hani müşteri memnuniyetini sağlamak için daha uyguna satabilmek adına böyle bir şey yapıyoruz dedi. Gerçekten bence çok iyi bir fikir. Eğer siz de giderseniz Nike'a almak isterseniz öncelikle çocukta 38 numara var mı diye sorun. Çünkü onların fiyatları daha uygun oluyor. Yani 289 lira nere? 239 lira nere? Gerçekten buna çok güzel kombinler oluşturacağımı düşünüyorum. Şimdiden çok hevesliyim ama bir yandan da yazı beklemek istiyorum. Çünkü beyaz bir ayakkabı ve hemen renginin atmasını, kirlenmesini istemiyorum. Yağmur, çamur giymek istemiyorum. O yüzden bir an önce yaz gelsin. Ben bunları giyeyim artık. Evet, benim alışveriş videom ve aynı zamanda içinde favorilerimin <laughs> olduğu böyle karman çorman bir video. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım sizi çok sıkmamışımdır. Çünkü çok fazla konuştum yine. Ya ben istemiyorum gerçekten bu kadar çok konuşmayı ama tamamen spontane gelişiyor. Bıdı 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 konuşuyorum. Hala konuşuyorum. Bence artık yeter. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok ama çok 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 iyi bakın. Çünkü sizden bir tane daha yok. Hoşçakalın.